دەسەکانی پڕ بوون لە پەپوولە، کەچی شەو لە باخەڵی گریا.
حاجی ئالێ وەرە کەمێک وەرە.
Dünden beri e, Halepçe'de bulunuyoruz. E, Halepçe'de e, birçok e, S T K ve sivil toplum kuruluşlarıyla görüşmelerimiz oldu. Bazı siyasi partilerle görüşmelerimiz oldu. Bizim görebildiğimiz kadarıyla halkın feryadı Halepçe'de otuz dört yıl önce e, kopan feryat, e, kopan e, ahin halen dinmiş değildir. Yani halkın yaraları sarılmış değildir. Halk, mazlum halkın mazlumiyeti olduğu gibi durmakta. Ancak e, onlarla ilgili yılda bir kez burada bir anma programı yapılmakta ve bu anma programında çok e, hamasi ifadeler, duygular, e, şiirler, işte efendim marşlar, e, duyabildiğiniz şekliyle bazı şeyler yapılmaktadır. Ha bunlar yapılmasın, evet bunlar da yapılsın ama bu halkın yaraları sarılsın. Mesela biz e, e, halkı dinlediğimiz kadarıyla e, yüzlerce çocuk kayıp. Yani Halepçe e, katliamı esnasında yüzlerce çocuk kayıp ve bunların çoğu İran'da bulunmakta. Halen bu çocuklara, aileler bu çocuklara ulaşmamış. Mesela bazı e, ailelerden tek bir fert kalmış. E, bu ferdin e, feryadı figanı halen e, devam etmekte. Yani buna yönelik bazı e, çalışmalar söz konusu değil. Dün e, kimyasal e, silahlarla ilgili kurulan bir hastaneyi ziyaret ettik.
Hastane müdürünün e, bahsettiği şekle göre e, iki bin beş yüzden fazla hasta yatmakta. Yani yatalak hasta söz konusu ve bunlara yönelik yeterince tedavi yapılmamakta. Onlar da dert yanmakta. E, bunun dışında e, bu kayıp olan çocukların, e, bulunan kayıp e, olan çocukların bazıları bulunmakta. E, bunlara yönelik D N A testi sorunu söz konusu. Düşünebiliyor musunuz? Irak gibi bir hükümette, devlette D N A testinin yapılması bile bu insanlara çok görülmekte. Dolayısıyla Halepçe'nin yaraları sarılmış değil. Halepçe'nin e, feryadı, figanı halen devam etmekte. E, Halepçe'nin e, mazlumiyeti, masumiyeti sadece şiirlerde ve e, hünerlerin e, marşlarında e, kalmış bulunmaktadır.
Ailesi bu kimyasal silahındaki gerçek.
Evet.